Temsilcilerimiz Avrupa arenasında. Kara Kartallar Avusturya'da Dinamo Kiev'le Konferans Ligi'nin elemelerinde gruplara kalabilme mücadelesi veriyorlar. Beşiktaş mutlu değil son hafta ligdeki puan kaybıyla ama Avrupa başka bir arena. Neftçi'den sonra Avrupa'da Konferans Ligi'nde kendisini iyi tanıyan, iyi analiz eden bir hocanın karşısına çıkıyor Mircea Lucescu. Evet, Yarmolenko'ların, önemli isimlerin bulunduğu Doğu blokunun, Ukrayna'nın biliyorsunuz oradaki kritik durumlardan dolayı karşılaşmaları dışarıda oynuyor Ukrayna ekibi. Her zaman bir ekoldür Dinamo Kiev. Beşiktaş'ın oradan bir gollü beraberlik, bir gol yemeden Türkiye'ye gelme. Zaten Şenol Hoca da aynısını söylüyor. Türkiye'ye gol yemeden gelirsek işi bitiririz. Evet, soğukkanlı olmak zorunda Beşiktaş. Amartey, Koley tandemiyle sahada olacağını düşünüyorum defansta. Onur Bulut, her zamanki gibi Masuaku. Önde Salih Uçan büyük ihtimalle Gedson, Muleka, Aboubakar tertibiyle Beşiktaş sahada olacak. Aboubakar'ın yorgunluğunu görüyorum son karşılaşmalarda. İnşallah bu karşılaşmada daha dinamik, tuttuğunu, bulduğunu, istop ettiğini ağlarla buluşturan bir Aboubakar bekliyorum. Biz Beşiktaşlıyız. Beşiktaş her zaman en iyisini yapacaktır. Yapmak mecburiyetindedir. Ne kadar iç sıkıntılar yaşasa da Kartal sahaya çıktığı zaman rakiplerine her zaman üstünlük sağlamıştır. Bu böyle bilinmelidir, böyle olmalıdır diye düşünüyorum. Beşiktaş küllerinden yeniden doğacaktır. Avrupa'da ve ligde her zaman desteklemeye, Kartal'ın yanında olmaya Beşiktaşlı dostlarımı, arkadaşlarımı, spor severleri davet ediyorum. Kötü günler bitecek, Kara Kartal zirveye uçacaktır. Galatasaray, evet dün Galatasaray Molde deplasmanında Şampiyonlar Ligi'ne girişteki önemli karşılaşmalardan bir tanesine çıktı. Galatasaray 3-2'lik galibiyetle ülkemize döndü. Şöyle bir baktığın zaman Icardi'nin inanılmaz iyi oyununu görüyorum. Icardi gerçekten zamanında Hateley'ler, Lineker'lar gibi gol için yaratılmış bir oyuncu. Ayağına topu aldığı zaman golle buluşturabilme özelliği olan, enteresan asistleriyle arkadaşlarını topla buluşturabilen, gerçekten ruhuyla golcülüğünü birleştiren ilginç bir karakter. Beğenmemek mümkün değil. Rakip takımın oyuncusu da olsa ben her zaman için Icardi tarzı oyuncuları çok severim, çok beğenirim. Galatasaray'da baktığın zaman Oliveira'nın FREEKICK'te rakibe çarpan topla almış olduğu ilk beraberlik golü, sonrasında Icardi'nin şahane bir akılcı vuruşu ve son dakikalarda Midtsjø'nün, Danimarkalı oyuncu Midtsjø'nün galibiyeti çeken, pimi çeken golüyle Galatasaray 3-2'lik galibiyetle İstanbul'a dönüyor. İyi bir mücadele, iyi bir oyun. Mertens'in üstün çabası, Oliveira'nın orta sahadaki dinamizmi, Galatasaray Sacha Boey'un içe kat edişleri, kenarlardan ortaları, Galatasaray iyi yolda Şampiyonlar Ligi'ne bana göre artık Türkiye'de alacağı bir beraberlikle Şampiyonlar Ligi'ne merhaba dedi. Galatasaray'ı da tebrik etmek lazım. Adana Demirspor bugün yine Avrupa Kupalarında ülkemizi temsil edeceği maça çıkıyor. Fenerbahçe İstanbul'da Hollanda'nın ekolü Twente. Evet, Fenerbahçe önemli bir maça çıkacak Twente ile. Twente'de Türk Avrupa futbolunun, dünya futbolunun çok özel ekiplerinden bir tanesi. Ekoldür Hollanda'da her zaman için Twente. Fenerbahçe transferler için şu anda Fenerbahçe'nin de en büyük Livakovic transferi kaleci olarak herhalde bugünlerde Fenerbahçe'de gelmek üzere olduğunu duyuyorum. Herhalde bugün yarın havalimanına iner diye düşünüyorum. Fenerbahçe kaleci De Gea dediler. İşte başka isimler geçti ama Fenerbahçe Livakovic'i Türkiye'ye getiriyor. Hayırlı olsun. Fenerbahçe'de Türk futbolunun önemli güzide ekiplerinden bir tanesi. Lige çok iyi başladı. Bu maçta onların konferans liginde yükselişini sağlayabilecek bir karşılaşma diye düşünüyorum. Fenerbahçe bu karşılaşmadan en kötü bana göre beraberlik, hiç ummadığım bir sonuçta çıkacağınız, ayrılacağını düşünmüyorum. Bana göre Fenerbahçe güzel bir sonuçta sahadan ayrılır. Baktığında Fenerbahçe'de İrfan Can oynayacak. Ferdi, Becao, Djiku, Oosterwolde, İsmail, Fred, Cengiz, Szymański, Tadic, Dzeko. Evet, bu 11 ile sahada olacak Fenerbahçe. Fenerbahçe sahadan galibiyet için çıkacaktır. En az bir 1-0'lık, 2-0'lık bir galibiyet için çıkacaktır ama sürprizlikler de olmaz değil. Fenerbahçe'de Sumare beklemede şu anda. Krunic, Zielinski bu transferlerde Fenerbahçe'de her an gerçekleşebilir. Bir de ayrıca şunu söyleyeyim. Beşiktaş transferde Bakasetas'ı istiyor. Bakasetas'ı, Şenol Hoca Bakasetas'ı istiyor. Montero ve Onana'yı Trabzon'a vermeyi düşünüyorlarmış. Bu arada bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. 3 ekibimize de, 4 ekibimize de başarılar diliyorum. Adana Demirspor'a da aynı şekilde başarılar diliyorum. Türk futbolunun bu gece sınıfı geçeceğini düşünüyorum. Zaten önümüzdeki yıl Avrupa'da da inşallah Şampiyonlar Ligi'ne iki takımla katılacağız. Ülke puanı açısından yükselen bir grafiğimiz olduğunu düşünüyorum. 10. sıralara geldik Avrupa'da klasman grubumuzda. İnşallah böyle de devam eder. Saygılar, sevgiler. Alper Kınar'dan mutlu günler diliyorum.